Kek çok güzeldi Nazlı abla. Süleyman amca, babam nerede?
Tamam. Babanın işi var Denizciğim, şehir dışına çıktı.
Bahar ablamı aradım. Seda ablam çıktı telefona. Bahar ablam da şehir dışına çıkmış öyle dedi.
Hmm, öyle mi? Ne tesadüf.
Hakikaten. Kimse kalmadı ya. Üf, çok sıkıldım ama ben.
Bak, seni eğlendirecek bir şey var orada.
O paketin içinde mi?
Evet.
Açabilir miyim?
Elbette.
Bu ne Süleyman amca?
Onun adı Walkman.
Nemen nemen?
Walkman, Walkman.
Ne biçim adı varmış bunun? Ne yapılıyor burada?
Bak şimdi, hani teyp var ya, içine kaset koyuyorsun, müzik dinliyorsun. Bu onun küçüğü. Şimdi buradan normal teybe koyar gibi kaseti koyuyoruz. Bu kulaklığını buraya takıyoruz. Bunu da böyle kulağına yerleştiriyoruz. Şimdi bu düğmeye basınca şarkı başlıyor.
Çok korktum. Ama çok güzel şarkı çalıyor. Müzikten kulağımın içine geldi. Nazlı abla sen de taksana. Bakalım sana da gelecek mi?
Dur, ver, ver, ver.
Geldi mi, geldi mi?
Vallahi da kulağımın içinde çınlıyor.
Ay Süleyman amca çok şahane bir şey bu.
Hoşuna gitti mi?
Çok hoşuma gitti.
Hadi güle güle kullan bakalım.
Şarkıyı bir tek ben duyuyorum ya. Şahane. Baba.
Gel bakayım. Oh.
Bak baba, Süleyman amcam bana ne aldı? Bunun adı Walkman.
Walkman. Süleyman amcan sana sürpriz yapmış. Peki baban geri kalır mı? He? Benim de sana bir sürprizim var.
Bir sürpriz daha mı? Hadi söyle.
Söyleyeyim mi? Ve karşınızda...
Bahar abla.
Tatlım.
Hoş geldin Bahar abla.
Hoş bulduk balerinim.
Artık hiç gitme Bahar abla.
Gitmeyeceğim.
Hep burada mı kalacaksın?
Evet.
Yaşasın.
Çok mu mutlu oldun bakayım sen?
Buraya kadarmış Walkman Efendi. Bak, pabucun dama atıldı.
Şey ben çok korkunçlu bir rüya gördüm de. Yani canavarlar falan vardı böyle bir sürü ben. Çok korktum. Bu gece yanında kalabilir miyim?
Kıyamam. Gel bakayım içeri. Ee, gel. Gel gel. Anlat bakayım nasıl bir rüya gördün? Canavar nasıldı?
E şimdi ben uyuyordum.
Evet.
Sonra bir uyandım. Bir baktım Bahar yok. Aradım, aradım, her yere baktım, bakmadığım yer kalmadı. Sonra bir anladım ki Bahar çok uzaklardaymış. Ta aşağı katta kalıyormuş.
Ee, çok feciymiş. Peki canavar?
Ha canavar.
Hı.
Sonra ben Bahar'ı buldum. Böyle sarıldım buna. Ondan sonra böyle öptüm biraz ona böyle. Böyle içimde de korku kaldı böyle. Sarıldık beraber. Hı? Canavar geldi.
Kim o? Geliyorum bir tane. Aa, ya, yatağın arkasına.
Ne yapacağım orada ben?
Canavarın seni burada görmesini ister misin?
Üf kızım benim ya, üf kızım.
Ben korkunç bir rüya gördüm, çok korktum. Senin yanında yatabilir miyim?
Tabii ki. Demek kötü bir rüya gördün.
Evet.
Gel. Geçti bebeğim, geçti şimdi. Birbirimize sarılırız. Güzel güzel uyuruz, tamam mı?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.